Bir vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz.
Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Rusya'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz sözlerine ilişkin iki ülke Dışişleri Bakanlarının görüşmesine ön ayak olabilecekleri mesajı geldi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı El Ekber gazetesine konuştu. Suriye Dışişleri Bakan Yardımcısı ve Suriye'nin Birleşmiş Milletler Büyükelçisi Beşar Caferi'nin Moskova'ya büyükelçi olarak atanmasının Ankara-Şam ilişkilerini olumlu yönde etkileyebileceğini vurgulayan gazete, Rusya'nın da iki ülke arasındaki ilişkileri normalleştirmek için adımlar attığını yazdı. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı, Türkiye ve Suriye Dışişleri Bakanları arasında yakın zamanda bir görüşmenin gerçekleştirilmesi için çabaladıklarını söyledi. Gazeteye konuşan Bogdanov, Rus tarafı Suriye ve Türkiye Dışişleri Bakanlarının buluşması için bir platform sağlama önerisi üzerine ortaklarla diyaloğa aktif olarak katılıyor dedi. MİT ile Suriye istihbaratı arasında görüşmeler başlamıştı. Bogdanov da Şam-Ankara hattında bu kez Dışişleri Bakanları düzeyinde yeni bir adıma geçilmesi hedefleniyor dedi. Rus siyasetçi Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve Suriyeli mevkidaşı Faysal Mikdad'ı bir araya getirecek toplantı için yer temin edebileceklerini belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Prag'da katıldığı Avrupa Siyasi Topluluğu zirvesinde Beşar Esad'la bir görüşme olup olmayacağı sorusuna şu an itibariyle böyle bir şey söz konusu değil ama mümkün değildir ifadesini kullanmam da alışılmış bir siyasetçi değilim. Dolayısıyla vakti saati geldiğinde biz Suriye'nin başkanıyla da görüşme yoluna gidebiliriz demişti. Gelişmeler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.